Günaydın.
Günaydın.
Asalet. Ne işlemi yapıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Evet. Ara boyalı ışıltılar yapıyoruz.
Tamam.
Beyazları daha kamufle etmek için, çıktığını hemen belli olmasın diye.
Tamam. Hanımefendinin acelesi var, o yüzden.
Evet, pratik işlem.
Evet.
Hem sağlıklı hem pratik.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım.
Yeni yıla yeni imajlarımızla giriyoruz bakalım.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Sağ ol ablam, hayırlı yıllarımız olsun.
İnşallah, inşallah hepimize.
Meryem ablanın sa- saçlarında ben bu sanatı öğrendim. Tam kırk yıldır yaktık, yanlış boyadık ama on altı yaşındaydım Meryem abla, değil mi?
Ay sağ ol. Ha, evet, evet.
Hiç beni bırakmadı. Allah razı olsun senden.
Allah nice senelere çıkarsın inşallah sağlıkla, saatle.
Cümlemize birden ablam benim.
Eline koluna sağlık.
Evet, saça buyurun, ışıltılar attık. Beyaz çok olduğu için saçta böyle bir işlem yaptık.